Senelerce sana hasret taşıyan bir gönülle kollarına atılsam, ben de bir gün kucağında yaşayan bahtiyarlar arasına katılsam. En bakımsız, en kuytu bir bucağın bence İrem Bağı gibi güzeldir. Bir yıkılmış evin, harap ocağın şu heybetli saraylara bedeldir. Kadir Mevlam eğer senden uzakta bana takdir eylemişse ölümü, rahat etmem bu yabancı toprakta, cennette de avutamam gönlümü. Anladım ki sevda, gençlik, şeref, şan asılsızmış şu yalancı dünyada. Hasretinle yad ellerde dolaşan, Hızr'ı bulsa yine ermez murada. Yalnız senin tatlı esen havanda kendi milli gururumu sezerim. Yalnız senin dağında ya ovanda, başım gökte, alnı açık gezerim. Hürüm derim eskisinden daha hür, zincirinle bağlansa da ayağım. Şimdikinden daha ferah görünür, zindanında olsa bile durağım. Bir gün olup kucağına ulaşsam, gözlerimden döksem sevinç yaşını, sancağının gölgesinde dolaşsam, öpsem, öpsem toprağını, taşını. Evet değerli seyirciler, Cumhuriyet döneminde yaşamış usta şairlerimizden birisi olarak kabul edilen Beş Hececiler topluluğuna ait bir şairimiz olan Orhan Seyfi Orhon'un en çok bilinen şiirlerinden birisi olan ve çok ses getiren Anadolu Toprağı adlı şiirini sizlere aktarmaya çalıştım. Şair bu şiirinde memleketine olan bağlılığını, özlemini dile getirmeye çalışmıştır. Memleketinden ayrı kalması durumunda cennette bile olsa gönlünü avutamayacağını, Hazreti Hızır'la karşılaşsa bile asla avunamayacağını, muradına eremeyeceğini anlatmaya çalışmıştır. Şiir boyunca çeşitli mübalağalı ifadelere rastlamaktadır. Anadolu toprağının en kuytu köşesinin heybetli saraylara bedel olduğunu, İrem Bağı gibi çok değerli olduğunu anlatmaya çalışmıştır.
Şimdi bu şiirde dikkat çeken ifadelerden birisi İrem bağlarından bahsedilmesidir. İrem bağları Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de Fecr suresinde belirtildiğine göre İrem bağları gibi bir yapı dünya üzerinde henüz oluşturulmadı diye ifade var. Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmi olan Ad kavminin hükümdarı Şeddat, Hazreti Hud'a inanmadığı gibi dünyadayken yalancı bir cennet oluşturmaya kalkışmış. Dünyanın çeşitli yerlerinden en güzel değerli taşları getirterek saraylar yaptırmış. En güzel kokuları başka ülkelerden bulup getirmiş. İnanılmaz bağlar, bahçeler, ırmaklar oluşturmuş. Evet, Kur'an-ı Kerim'in de ifadesine göre İrem bağları gibi bir yapı daha sonraki topluluklar tarafından asla oluşturulmadı diyor. Şimdi Ad kavmi hakkında kısaca bilgi verecek olursak, bugünkü Güney Arabistan'da, Yemen ülkesinde Hadramut adı verilen mevkide yaşamışlar. Çok kibirli oldukları için en son kendilerine azap gelmiş. İslam tarih kitaplarından okuduğumuza göre Hazreti Hud ve ona inanan 4000 kişi yaşadıkları yerden ayrılıyorlar. Okyanus tarafından meydana gelen şiddetli bir 8 günlük fırtına neticesinde Ad kavmi helak oluyor. Bununla ilgili çok ilginç bir kıssa var. Emeviler döneminde, Halife Muaviye döneminde sahabelerden birkaçı Yemen tarafında gezerken vadilik bir yerde ilginç bir yapıyla karşılaşmışlar, yapılarla. Çok ilginç, değerli taşlarla karşılaşmışlar. Merak etmişler, taşlar da çok güzel gözüküyormuş. Tabii tozlu topraklı olduğu için merak etmişler. Suyla yıkayınca inanılmaz derecede o güne kadar hiç görmedikleri bir güzel koku etrafa yayılmış. Evet, o birkaç sahabe Şam'a kadar gidiyorlar, Halife Muaviye'ye anlatıyorlar. Halife Muaviye de tabii Ad kavminden kalma kalıntıların olduğunu anlıyor. Oraya önemli heyetler gönderiyor. Aynı vadiye gidiyorlar. Defalarca arıyorlar, tarıyorlar. O mevkiyi bir daha bulamıyor sahabeler. Yani Allah bir kereye mahsus Ad kavminin yaşadığı yeri sahabilere göstermiş. Çok güzel, değerli taşları görmüşler. Hatta bir mağaraya giriyorlar. Şeddad'ın mezarına da rastlamışlar.
Evet, İrem Bağı bu kadar önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de de bizzat ayette geçiyor. İnanılmaz güzellikte olan İrem Bağları kadar Anadolu'nun kuytu bir bucağının bile çok güzel olduğunu şair anlatarak mübalağa sanatını yapmaya çalışmış. Evet, Orhan Seyfi Orhon'un bu anlamlı güzel şiirini sizlere aktarmaya çalıştım. Başka bir video bölümünde tekrar görüşmek üzere.